Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videomuza hoş geldiniz. Kılım. Kılım. Evet arkadaşlar, gideceğim inekler bunlar. Ee, evde de kaç tane vardı kral?
Dört tane beş tane.
dört beş tane de evde var. Onlar da gelecek nasip olursa. Artık e, bayramdan sonra pazartesi günü başlayacağım nasip olursa gütmeye. Gel oğlum gel. Gel. Karabaş. Karaoğlan gel oğlum gel gel. Ramço sen ne yapacaksın ben bunları güderken?
Ben çalışacağım.
Sen de çalışacaksın değil mi? Ne iş yapacaksın?
Ben de çalışıyorum.
Şapta çalışacaksın değil mi?
Ha, kürekçiyim.
Güzel aslında. Allah. Babacığım gel oğlum gel oğlum gel. Aferin sana. Kızan mı? Abo bo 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 bo. <laughs> Arkadaşlar şu dişiden bahsetmiştiniz. O dişi kızana gelmiş ama bayağı eşleşmiş. Geçen de gördüm kit, e, kitlendiklerini. Öylece. Gel oğlum gel. Gel oğlum. Dediğim gibi arkadaşlar o e, kızana gelmiş ama sokak köpekleriyle eşleşti. Güzel köpek ama onun sahibi de var. Ee, bir, bir kere istemiştim. Vermemişti arkadaşlar. Ee, yani o da çok seviyor. Hatta sahibi bir e, kız çocuğu. O yüzden çocuk bağımlı ona. Gel Karaoğlan. Gel oğlum. Gel gel gel. Gel oğlum. Gel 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 gel. Gel paşam gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Karaoğlan. Karaoğlan. İnek mi gidiyorsun lan? Hem paşam. He? Aferin benim paşam oğlan. Gel gel.
Kolay gelsin Mardinli. Kral adam. Selam söyle bakayım bir. E? Yo, çirkin olur musun sen? Karizma adamsın ya. <laughs> Kolay gelsin kral. Allah'a emanetsin. Sağ olasın. <laughs> Hangisini?
Hoca.
Ha.
Sağ sağa veriyor.
Paşa. Paşa Bey. Arada paşayı çekeyim arkadaşlar size. Paşa. Oğlum. Babişkom. Hop benim benim oğlum lan. Ku- Kule yata yata kararmış bu hala. <laughs> Hop benim benim oğlum lan. <laughs>
Ya lan ne var? Dur. Beni biliyor değil mi?
Ee. Paşa Bey.
Beni biliyor ha. Görmem.
Paşa Bey. Hop benim benim babacım lan.
Gel.
Ayı.
Beni tanıdı bu hemen. Direkt biliyor.
Tam bir ayı lan.
Beni direkt beni hemen, hemen tanıyor beni.
<laughs> Evet evet. Hadi gidelim. Ramço. İnekler sana çağırıyor bak. <laughs> Gel. Hem at da aşağı, aşağıda yayılıyor. Onu alayım da gideyim.
Abi görüşürüz abi.
Görüşürüz kral, gecen iyi olsun.
Hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar. Gel, gel, gel. Karola, Karola. Eve mi çıktı acaba? Rüzgar nasıl bakıyor bana arkadaşlar bana. Geldim kızım, geldim kızım. Baboş. Geldim, geldim.
Heh. İyice yayıldın mı kızım? Ha? Mı kızım? Babuş. Bu ne? Ne oldu? Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın.